Siz yapın.
İkimiz.
Bilemiyorum.
İşin sonunda muhtemelen sen devralacaksın. Bu arada burada kek yemişsiniz. Yemeyin burada.
Sen de yedin.
Sen yedin az önce keki.
Sen de yedin kek az önce.
Yalancı ya.
İşiniz gücünüz yalan ya.
Kaç tane kek yedin az önce?
Bir tane yedim.
<gasps> 5 tane kek yedi. Çok yalancı bir çocuk oldu bu.
Yalancı ya, yalancı.
Bir tane yedim kamera önünde. Geri say.
İki tane vardı burada.
Sen lokmalarını mı sayıyorsun çocuğun?
<laughs> Hayır ama iki tane vardı. Bunu hatırlıyorum ben.
Ben seninle iyi
Tamam tamam hadi.
Hı.
geçineceğim. Söz verdim.
Tamam, kendi kendine ver ama ben vermiyorum o sözü. Şimdi krem şantimiz var. Bir tane daha var. Burada pasta kekimiz var.
Onu vurma, nimet o.
Vurmayacağım. Melih birazcık mülayimlik yaptı. Küçük bir pasta istedi. O yüzden küçük bir pasta keki aldık. 3 katlı. Bir de sevgililer günü kutlu olsun diye <laughs> kalpli.
Sevgililer Günü'nden bir gün önce doğdum. Peki bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yarından sonraki gün sevgililer
Evet, ne aldın bana?
günü. Sen bana ne aldın?
Söylemem. O ne?
İzzet Altınmeşe'yim ben artık.
O ne kız?
İzzet Altınmeşe'yi bilmiyor musunuz?
O ne ya?
Biliyorum.
He, İzzet Altınmeşe'nin belli bu.
Tamam, bunları Serkan'a veriyoruz. Serkan yıkıyor.
Hayır Sıla, her şeyi Serkan'a kitleyemezsin. Bu pastayı beraber yapacaksınız.
Sen ya her şeyi kirleme dediğin de sadece buna yıkamasını istedim. Bak ne yapıyor orada, bak görüyor musun?
Tamam. Sen yıka. Sen yıka. Onu da şimdi ben de...
Öyle mi?
Ne alakası var?
Öyle mi?
Ona da iş vereceğim.
Öyle mi? Sen 24 yaşında olacaksın. Göreceğim o günleri. Bir kere daha gelecek o doğum günün.
Benim galiba doğum günüm değil bugün. Beni çok eziyorlar.
Öpücüğümü geri ver.
Al. Serkan öper beni.
Melih yapma, abartma.
Şimdi Serkan sen de alıyorsun şu muzları. Muz kesiyorsun.
Ha tamam.
Ben de oturuyorum böyle sizi izliyorum. <laughs> Sen niye açtın onu? Sen... <gasps>
Bak görüyor musun? Görüyor musun?
Pastaya ne koyacağız? Pastayı almıştık parçacık bir şey.
Tüh sana. <laughs>
Tükürdü sandım gerçekten, biliyor musun?
Tükürdü.
Ha, yalancı ellerindeki suyu şey yaptım.
Ya sinek ilacı sıkar gözüme ya su kaçırır gözüme.
Sen hala unutmadın mı onu ya?
<laughs> Yok artık ya.
Ha geç Serkan, şimdi sen de kes.
Neyi kesin? Dedin ya Sıla kesin ikisini diye.
Hayır, muzu sen keseceksin dedim.
Bak beni kandırdı, görüyor musun?
Hayır aşkım, hayır kesecek.
Aşkım bu çilekler çok büyük.
Aşkım nasıl keseceksin peki o çilekleri?
Böyle böyle değil mi?
Tamam kes öyle.
Ya da yuvarlak yuvarlak mı keseyim?
Sen bilirsin, yiyemeyeceksin. Yemin ederim pastayı en son yiyeceğiz.
Melih bir çilek.
Ciddi misin? Ağzım sulandı ama o kadar canım çekti aşkım.
Sen ver biz de yiyelim o zaman.
<laughs>
Oha, o nasıl bir çilek lan, domates gibi. O niye o kadar büyük? Bir dakika.
Ve çok lezzetli.
Kes onu şimdi. Ya kes onu dedim, niye yiyor? Ya siz benim pastamı yapmadan yiyecek misiniz herhalde?
Yok çilek için geçerliydi ya. Hayır bak bu çocuk hep de birthday to you'su var, sus. Adam akıllı iş yap he.
Öf.
Ben niye size zorla doğum günü pastamı yaptırıyormuşum gibi şu an çok kırıldım.
<laughs> Sen mi istedin bunu?
Ama zorla yaptırıyor gibiyim.
Makasla keseyim.
Makasla mı keseceksin?
Nasıl bıçak yok evde? Al bunu da kes.
Bunun olur mu ya?
Niye olmasın? Bak kız kaçıncı çileği kesti. Sen hala bir muzu kesemedin. En merak ettiğim şey krem şantiyi nasıl yapacaklar. İnşallah mutfağımı kirletmezsiniz.
Sana aldığım şeyle yapacağım.
Neyle?
Vardı ya robot.
Aa, evet.
Mantıklı lan. Niye bizi <laughs> yoruyoruz biz kendimizi?
Peki benim pastam hangi renk olacak?
Kendi beyaz.
Beyaz. Senin kalbin kadar beyaz olacak çünkü.
Niye beyaz? Ben üstünde çilekler olsun istiyorum.
Üstünde İzzet Altınmeşe beni olacak mı?
Ya hayır, işte bunu arasında istiyorum.
Evet, şimdi krem şanti hazırlayacağız.
Bunları ben temizleyeyim tabii.
Niye krem şanti mi?
Olur.
Bu meyveler bu kadar mı?
Ben çok bol bol kestim valla, sen kendine bak. Bir tane daha kessene muz.
Serkan bir tane mi muz kestin benim doğum günü pastama? Ben de size pasta şeyi çıkaracağım. Yemin ederim dünyanın en büyük tabağı olabilir arkadaşlar. Hiçbir yere sığmıyor. O yüzden aşağı koyuyoruz. Şöyle koyayım.
Ya.
Krem şantiyi hazırlamadan ne oluyor? Sen kendi kendine...
Daha süt dökeceksin onlara kızım, süt.
Tamam, sonra yaparız onu. Bak böyle yapacaktım, hazırlayacaktım. Niye böyle kızdınız?
Çok güzel koktu şurada.
Hadi sen hala muz mu kesiyorsun? Benim doğum günüm değil bugün galiba. <laughs> Nasıl mum almazsın bana ya?
23 yaşına giriyor.
Her sofrada en tatlı Ramazanlar Çokokrem'le başlar. En tatlı Ramazanlar şimdi cam kavanozda.
Sen de hissettin mi bu hissi?
Tatil budur hissi.
Bu niye aşiret dizisine döndü ya?
Ben böyle bir doğum günü hayal etmemiştim.
Doğum günü mü, doğum günü pastası mı?
Ne Pinterest <laughs> doğum günüsü.
<laughs> Hey süt, kap, kase.
Neyse.
Ne oldu? Ne o mu lazım?
Bir dakika, bir dakika, çok merak ettim.
Alacağım.
Aşkım ne o?
Sütü koyacağım ıslatmak için keki.
Krem şanti nerede? Ben artık dilimde tüyü kalmadı.
<laughs>
Krem şanti yapmadan bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Krem şanti nerede?
Sana ne ya? Sen bize bırakmadın mı? Sana ne? Belki ben krem şantiyi belki ben saçlarımla yapacağım. Sana ne?
Kuru kuru pasta yemek.
Heh, bravo.
Serkan bunun ağzını niye açıp bunu bana <laughs> koyuyorsun ya?
Sıla niye açıp oraya bırakıyorsun?
Krem şantimi hazırlayayım.
Tamam, krem şanti hazırlar mısın? Bak mısın diyorum.
Krem şanti hazırlamak çok zor bu arada.
Kızım ne yapacaksın onu? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın bu?
Süt koyacağım içine. Nasıl yetişeyim Allah aşkına?
E buraya yetişiyorsun.
Ay! Tüm ilgileri üstüne çekmek için elinden geleni yaptın.
<laughs> Yok artık.
Ha tamam, krem şantimi hazırlayabilirsin.
Buzdolabında soğutulmuş. Bu süt soğuk değil, geçerli değil bu. Soğuk sütümüz var mı?
Var mı?
Soğuk sütümüz.
Ne yapacağız soğuğu be?
Soğuk süt istiyor.
Kızım soğuk zaten.
Değil. O...
Kaynatmadık ki biz onu.
Ama hayır değil. Buzdolabında soğutulmuş diyor.
Kaç derece ki acaba o süt?
Kaç derecesinin önemi var mı zaten? Krem şantiye de girmeyeceğiz mi içine?
Doğru söylüyor sanki ya.
Sanki.
Bir su bardağı süt diyor ama buzdolabında var mı? Bakın, bakalım mı?
Abla şunu verir misin?
Bakın abi dolaba.
Bize soruyor, şeffaf mı? Görüyoruz mu biz?
Her şey
Buzdolabındaki sütü kullanalım. Bu süt kaç gün öncesinde?
yenidir ya.
Ha, açılmamış, tamam.
Aşkım dolabın kapağını kapat.
Bu laktozsuz ama bak bu vırrık oluruz ha.
Ay dur dur.
Ev.
Buzdolabında soğutulmuş 200 milim su.
Süt.
Yani bir su bardağı.
Su bardağı mı?
Su bardağı. O sağdaki su bardağı ya, onun dağı.
Size bıraktım, bakalım neler olacak.
Bir tane döktün ya Sıla.
Dur, dökmedim daha.
Onu yere dökeceksin ama.
Aynen, yeri böyle dökeyim.
Döker manyak yapma, bu kız inanır her şeye.
1,5 çay bardağı. Çay bardağı yani onun alanı.
Neyi okuyamadım bu kadar? Ver bakayım.
Bir bırakır mısın? Karışma.
Tabi karışmayacağım ama okuyamıyorsun da sinirleniyorum.
Ver bana, ver.
Bir.
Bana ver.
Öf ne bu ya? Sırlar dünyası gibi.
Size bir soru. Hani benim bugün doğum günüm ya.
Evet.
Sizi birazcık soru bombardımanına tutacağım.
Tamam.
Ve bakalım hanginiz doğru bilecek.
Hadi bakalım.
Tamam, sor.
Sor.
Doğum günüm ne zaman?
<laughs> 13 Şubat. Bak ondan önce bildim.
Bir de cevap veriyor ya.
Ondan önce bildim. Bak daha iyi.
Kızım buna cevap vermez zaten.
<laughs>
Aşkım zaten bugün doğum günüm yani.
Evet.
Ay benim sevgilim kaç IQ acaba ya?
Hayır ya.
Peki. Krem şantiyi yapsana.
Yapıyor işte. <laughs> Tamam. Ne yaptın sen?
Allah.
Yanlışlıkla oldu.
Ve benim kıyafetim yok burada.
Dur sileriz hemen. Dur bir şey yapma.
Aşkım ne yaptın sen?
Ya benim bugün doğum günüm.
Ama ne yaptın sen?
Buzluğa koydum ama.
Peki bir şey soracağım. Neden buzluğa koydun?
Biraz da katılaşması için.
Neyse şimdi gelelim.
Heh.
Fasulyenin faydalarına. Kuru fasulye yapıyoruz.
Ay ben bunu dememek için kendimi yordum ya.
<laughs>
Klişeye girmeyeyim diye.
Evet bak nasıl döküyorum sütü izle. Tamam mı ablandan izle. <laughs> Sonra sen de ileride bir gün pasta yaptığında yaparsın.
Bugün yani. Aynı yere dökme bence.
Bak döktün yere döktü.
Ne fark edecek? Peçete alıp siler misin canım sevgilim? Biraz sütünü fazla koymak istiyorum. Because.
Sütünü fazla koy ki Melih yemesin değil mi?
Evet aşkım ya.
Bak düşünmüyor işte.
Bugün benim doğum günüm çünkü.
Senin yanında bir şey olmuş.
Evet ya.
Ne olmuş yanağıma?
Yemin ederim senin yanında bir şey var.
Sıla öptü o mu kaldı acaba?
İlk katı nasıl istersiniz Melih Bey?
Krem şanti nerede arkadaşlar? Ay Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim ya. Ben hatırlatmasam neler olacak acaba?
Kızım bekle be.
Donmuştur bu, donmuştur. Spatula'yı verir misin? Bana ver.
Şimdi başlıyor kaos.
Bana ver. Şimdi
Onunla değil. Onunla nasıl yapacaksın acaba?
ne kadar güzel yapıyorum.
Benim pastam hele bir çirkin olsun.
Ay evet tamam tamam.
Bak onunla içine koydu bir de ya.
Yok.
Benek benek olacak.
Al yap ya o zaman. Madem çok iyi biliyorsun sen yap.
Melih'in doğum günü, başkasının değil.
Kendimi çok değersiz hissediyorum şu an. En sevdiğim yemek.
Makarna.
Yalan.
Nasıl yalan ya? Yalan atma.
En sevdiğim yemek makarna falan değil.
Nasıl değil Melih?
Salçalı makarna çünkü. <laughs> Bu arada yoğurtlu makarna aşkım ya. Salçalı da severim de.
Yani makarna bir geniştir, anladın mı? Yani çilek mi muz mu istiyorsun?
Hayır, yoğurtlu makarnadır.
Bülberi ister misin?
Bır bır.
Yani tek tek mi koyacağız ben anlamadım şimdi.
Blackberry.
Bir tanesi seçip pastayı o şekilde mi devam ettiriyoruz?
Hayır.
İkisini de yapabiliriz.
E niye soruyorsunuz o zaman?
Hayır. Ben Burberry istiyor musun arasına diye sordum.
Burberry ne ya?
Ne bileyim ben bunun ismi ne kızım? Sen İngilizce Burberry bak ben biliyorum.
Burberry.
Değil mi benim güzel kızım? Benim güzel götünü.
<laughs>
Sıla biraz da muzlara bir ayrıcalık ver.
Diğer şeyini de katında vereceğim.
Ayrımcılığa alışmışsınız siz. Ver ondan.
Neyden?
O şey gibi keçi boku gibi olan şey var ya, ver ondan birkaç tane.
<laughs> Burberry.
Yıkamadınız onu yalnız.
O
Aa, beni zehirlemeye çalışıyorlar.
Ah.
Beni doğum günümde zehirlemeye çalışıyorsunuz.
Yok artık.
Melih en sonunda elimin tersiyle artık ha.
24'ü görmeyeyim diye yapıyorsunuz bana bunları.
Allah.
Aa tövbe tövbe. Konuştuklarına dikkat et, Evren dinliyor.
Kim ya o Evren? Evren kim ya?
Burnu kaşınıyor.
Uzakta da kaşıyabiliyorum.
Aa, pastam çok güzel oluyor. Evimin çorbalı bir tuzum olsun. Tuz dökermişim. <laughs> Tuz döksek mi lan acaba?
Çorba. Manyak mısın be?
Belki yeni bir şey keşfederiz.
Ya salak mısın be?
Şey.
Bunu çocuğa saydırmadığını bırakmadın, ne olmuş sanki? Çocuğun doğum günü.
Olur mu sence tuz peki?
Tamam o zaman sen.
Olmaz da daha kibar söyle.
Hamile kaldığında abuk sabuk şeyler canı çekecek, bence aynısını yapacağım.
Ah! Ne diyor bu be? Sen bir şey söyleyeceğim.
Evlenmeyeceğiz mi? Evlenmeyeceğiz mi?
Ben hamile kaldığımda herhangi bir şey aşersem sabahın 4'ünde 5'inde gidip almaz mısın?
Benim doğum günüm bugün.
Almaz mısın?
Alırım, manyak mısın sen? Durun.
Açamadım ki.
Sevgilimin hediyesiyle bir şeyler çekmek istiyorum. Sizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar bunları WhatsApp kanalıma atacağım. WhatsApp kanal linkim de bu videonun açıklamasında olacak. Fotoğrafları oradan alabilirsiniz. Aşırı tatlı çıkmış.
Yemin ederim.
Ustalık eseri.
Baksanıza.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Yaptığımız en iyi pasta yapıyoruz şu an. Parmağını yedi.
Ellerim oldu.
Yaptığımız en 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 iyi pasta.
Aferin aşkım. Yap bakayım kocana pasta.
Yapıyorum aşkım bak.
Ne?
Benim bugün doğum günüm, üstüme gelme.
Tamam. <laughs> İyi ki doğdun Meli.
Ay bir dakika, gözlerim doluyor şu an, sevgilim bana pasta yapıyor.
Yapmaya çalışıyor. Kenarlarında da yap, kenarlarına da yap. Ama sen cimri misin acaba ya?
Dökülüyor sonra. Ay alakam bile yok bu arada. Ben çok bol, el bol birisiyim.
Gerçekten öyle.
Bundan sonra sürekli YouTube videolarından böyle fotoğraflar çekeceğim ve WhatsApp kanalını açacağım. Hadi ben çekeyim bizi ya. Ay sevgilim bana ne güzel hediye almış arkadaşlar ya.
Bir de bornoz aradım duş alırsın diye.
Ne beraber duş alalım. Pardon yani ben yıkanayım, o bana bornoz. Aşkım tek başına yapıyor çocuk pastayı.
Bırakmadı ki bana.
Çok bağırıyorsunuz, beni çok kırıyorsunuz, çok üzüyorsunuz.
Bırak.
Ben alışkınım, lokantadan alışkınım. Ben bulaşıkçılık bile yaptım ben.
Ben şu an çok alınıyorum.
Neden?
Bilmiyorum, bugün bir ekstra bir şey var hanımefendi. Bir